Ateşimiz yanıyor yavaş yavaş. Mangalı yakarken de magnezyum çubuğu kullanıyorum. Hemen kolayca yanıyor. Bunlar meşe kömürü. Sizlere de meşe kömürü tavsiye ederim. Şu gördüğünüz arkadaş da benim kedim Üzüm. Ve diğer arkadaşlarıyla beraber. Onlar da pişirmemi bekliyorlar. Yaklaşık yarım saat içerisinde her şey hazır ve pişmiş olacak. Bugün son zamanlarda yaptığım favori ürünüm olan özel soslu tavuk şiş yapacağım gene. Hoşuma gidiyor yani, tadı da güzel. Yani tavuk olarak da şampiliç alıyorum. Migros'ta rahat bulabilirsiniz. İçine sos olarak da yoğurt koyuyorum. Limon sos koyuyorum. Akabinde toz biber koyuyorum. Kahramanmaraş'tan özel getiriyorum. Biraz kekik, biraz kimyon, limon suyu, birazcık da zeytinyağı koyup karıştırıp yani yaklaşık bir gün bekletiyorum. Yani normalde bir gün bekletiyorum da bugün bir 7-8 saatlik bir beklettim. Dün çok yorgundum, hazırlayamadım sosunu. Ve akabinde de inşallah afiyetle yiyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi hafif ateşte, hatta evet şuraya biraz patates de gömdük. Hafif ateşte özel soslu tavuk şişimizi pişiriyoruz. Evet, şimdi bunları yavaş yavaş çevirelim. Çeviriyoruz gördüğünüz gibi. Yavaş hafif ateşte pişiriyorlar. Önemli olan bu. Yaklaşık bir 10 dakika içerisinde bunlar hazır olacaklar. Pişirirken ateşi yerlemeyin. Yanmasınlar. Benim söylediğim şekilde pişirirseniz lokum kıvamında tavuk şiş sizler de evlerinizde yapma şansınız olacak. Bunlar da tavuk bekleyen kedilerimiz. Az önce hepsini doyurdum ama tabii ki doymuyor hayvancıklar.